Atmıyoruz, dönüştürüyoruz. Merhabalar arkadaşlar, Beyno TV'ye hoş geldiniz. Ben Namı Diğer TheSheBeyn. Yine bir kendin yap projesiyle karşınızdayım. Ama bir farkla. Bu sefer yalnızım. Özgür yok. O yüzden tek başıma video çekeceğim. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Birazcık heyecanlıyım. Daha rahat olurum diye düşünmüştüm. Özgür her şeyi karıştığı için. Bu sefer daha rahat olurum diye düşünmüştüm ama hiç de öyle değilmiş. Bugünkü projemiz, bir tane sepetimiz var. Onu değiştireceğiz, dönüştüreceğiz, güzelleştireceğiz. Şu şekilde bir tane çamaşır sepetimiz var. Amerikan servis, jut ip, silikon tabancamız var ve mobilya zımbası, mobilya tabancası ya da öyle bir şey adı. Tam bilmiyorum. Bir tane de kumaşımız var. Bundan da içine astar dikeceğiz. Ben dikmeyeceğim. Kayınvalideme diktireceğim. Dikiş konusunda o benden daha iyi. Daha önce hiçbir şey dikmediğim için bilmiyorum nasıl dikiliyor. Kahvemi aldım. Meşhur Pinterest sehpam yanımda. Videoya başlayacağız. Biraz heyecanlıyım bahsettiğim gibi. O yüzden bir kusur işlersem affedin. En başta söylediğimiz gibi kanalımıza hoş geldiniz. YouTube kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı, bize yorum yapmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Birkaç video altta da bir tane çekiliş videomuz var. Su arıtıcısı hediye ediyoruz. Onu da yorum yaparsanız belki size çıkabilir. Videomuza başlayacağız. Nasıl bir şey olacak çok merak ediyorum. Hem Pinterest sehpada birazcık <laughs> hayal ettiğim gibi olmadı ama olsun. İlk denememizde bugün ikinci denememizi yapıyoruz. Benim ikinci YouTube videom ama ilk tek başıma videom. O yüzden birazcık heyecanlıyım. Ne yapacağım bilmiyorum. Başlayalım bakalım. Evet arkadaşlar. Başladık. Silikonla jut ipimizi sepetin etrafında döndürerek yapıştırıyoruz. Bu şekilde sıcak silikon yardımıyla döndüre döndüre Yapıştıra yapıştıra ilerleyeceğiz. Böyle bir tahmini 10 sıra falan yapıştıracağız herhalde. Bu şekilde. Biraz hızlandıra hızlandıra gidiyorum videoyu. İlk videomuz çok uzun olmuş. Şöyle eleştiriler aldık. Yani sizin de önereceğiniz, yapmamızı istediğimiz projeler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Onları okuyoruz, bakıyoruz. Bu şekilde böyle birkaç sıra saracağız bunu. Yapıştıra yapıştıra gidiyoruz. Burası sepetin arkası olduğu için ben bir iki tane yerine zımbayla sabitledim. Yani silikon zaten iş görüyor ama sabit olsun, sağlam olsun diye sabitledim. İpimiz karışmış burada. Onu çözeceğim. Bu jütüp 50 metre yanlış hatırlamıyorsam. Bakalım ne kadar gidecek bir sepete. Zaten tamamını sarmayacağız. Belirli bir kısmını saracağız. Geri üst kısmına da zaten Amerikan servisi geleceği için 50 metrenin hepsini kullanmayacağız bence. Şu şekilde.
İstediğimiz boyuta gelene kadar yapıştıracağız. Bu şekilde. Yap yap bitmedi ya. 50 metre ip kalır diye düşünmüştüm ama yetmeyebilir de. Öyle bir şey şu an. Tekrar merhaba arkadaşlar. Hasır ipimizi kapladık. 50 metreden biraz fazla ip kullandım. Tahmini 60 metre falan gitmiştir buraya. Şimdi Amerikan servisimizi yapıştıracağız sıcak silikonla. Bu şekilde. Şöyle aralardan ön tarafını kapladık. Şimdi yan tarafına geçtik. Evet arkadaşlar, sepetimiz bitmek üzere. Şu an kapağını yapıyoruz. Şu şekilde. Şu kenarlarından kesmek zorunda kaldım. Şöyle bir kılıf diktik kapak için. Hemen onu takalım. Bu şekilde. Son hali kapağım bu. Şimdi sepeti göstereceğim. Sepetimizin içine astar diktik. Bu şekilde.
Buraları da jüt iple sardım. Açıklıklar kalmıştı. Püsküller ekledim. Böyle sevimli olsunlar diye. Ve kapağımızı takalım bakalım. Şimdi nasıl olacak? Ve sepetimizin son hali. İşte böyle oldu. Kapağımız. Şu püsküllerin tatlılığı. Sizce nasıl olmuş? Ben çok beğendim. Neyse hep kalan daha güzel oldu. O bir gerçek. <laughs> Yorumlarınızı bekliyorum. Bu tarz içerikler istiyorsanız eğer yorumlara yazarsanız sevinirim. Kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.